Hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Son dakika bir maaş bordrosu ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Gelenekselleşmiş videolarımızda devam ediyoruz. Her 14 ayın 14'ünde 15'inden şöyle 3 gün önce 5 gün önce arkadaşlar maaş bordrolarını sizlere sunmaya devam ediyoruz. İlk maaş bordromuzda sizlerle birlikteyiz. Bu Sağlık Bakanlığı'na ait 160 lira 72 kuruş YM'li 14 Kasım'da yatacak maaş bordrosudur arkadaşlar. Diğer kurumlarda da peyderpey arkadaşlar maaş bordrolarını sizlere videolaştıracağız. Bilginiz olsun. Bize kendi maaş bordronuzu göndermek isterseniz videonun altına mail adresimizi bıraktık. Oradan problemlerinizi ya da maaş bordrolarınızı ya da toplu sözleşmelerinizi gönderebilirsiniz arkadaşlar. Evet, 160 lira 72 kuruş genelde kamu çerçeve protokolünden sonra bütün kamu kurumlarında en düşük YMY oldu arkadaşlar ve iş yerinin çoğu bu YMY'yi alıyor arkadaşlar. Çalışma günü 31, fazla mesai saati 3.50, tatil çalışma tutarı yok, ikramiye hediye yok. Tahakkuk tutarı yani toplamda işçinin eline geçecek vergiler dahil para, tabii ki bunun kesintisi de var. 7.913 lira 99 kuruş arkadaşlar. Tabii ki bu işin eline geçmiyor arkadaşlar. Yanlışlık olmasın. Şimdi detaylara bakalım. Aylık ücret 14'ten, tatil çalışma günü yok. Yemek yol günü 25. Sosyal yardım tutarı 724 lira 83 kuruş. SGK işveren katkısı 1298 lira 44 kuruş arkadaşlar. SGK günü 30. Bu SGK günü arkadaşlar maaş bordrolarında hiçbir şekilde değişmez. 30 gün olur arkadaşlar. Mesela Ocak 31 çekti diyelim, yine 30 olur. Şubat 28 çekti, yine 30 olur. Bu değişmez arkadaşlar. İkramiye hediye günü yok. Ücret tutarı 5644 lira 20 kuruş. Fazla mesai tutarı 120 lira 20 kuruş. SGK işveren katkısı 126 lira 68 kuruş. Gelirlere bakalım. Fazla mesai 3,5 saat. Brüt ücret 31 gün. Sosyal yardım arkadaşlar 499 lira 83 kuruş. Fazla mesai tutarı 120 lira 20 kuruş. Brüt ücret 4982 lira 32 kuruş arkadaşlar. Yol yardımı 155 lira. Hizmet zammı genel 31'den arkadaşlar 647 lira 70 kuruş. İş sağlığı ve günlük süt parası arkadaşlar 25 gün saatten 70 TL. Hizmet primi genel birden 14 TL arkadaşlar. Hizmet primi toplamda işçinin gelirler tutarı 6488 lira 87 kuruş arkadaşlar. Şimdi kesintilere bakalım. SGK arkadaşlar tutarı 6337 lira 87 kuruş. SGK işsiz işveren katkısı 126 lira 68 kuruş. Yıllık vergi matrahı 59.883 lira arkadaşlar. Bu arkadaş %27'lik vergi dilimine geçen ay itibariyle girmiş. Asgari geçim indirimi 362 lira 17 kuruş. İcra nafaka kesintisi yok. Yani bu arkadaş herhangi bir boşama durumu yok. BES kesintisi yok. Bu arkadaş BES'e de girmemiş arkadaşlar. BES'i yok. Bireysel emeklilik sistemi.
SGK çalışan katkısı 886 lira 77, 74 kuruş. Aylık vergi matrahı 4843 lira 70 kuruş. Damga vergisi 48 lira 70 kuruş. SGK işveren katkısı 1298 lira 44 kuruş. SGK işsiz işveren katkısı 63 lira 34 kuruş. Gelir vergisi 945 lira 46 kuruş çat diye kesilmiş arkadaşlar. Sendikada 160 lira 72 kuruşu kesmiş. Kesinti toplamı 3529 lira 45 kuruş arkadaşlar. Dayanışma aidatı ve sendikadan kesilmiş 160 lira 72 kuruş. Arkadaşlar bu işçi arkadaş toplamda 4324 lira aldı arkadaşlar. Evet, 4324 TL. %27'lik vergi diliminde Sağlık Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşın aldığı tutar bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki bu ücret arkadaşlar, tabii ki bu ücret %15'lik vergi diliminde olsaydı araya 600-700 TL daha fazla para girecekti arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu dipnotta vereyim ama %27'lik vergi diliminde çatır çatır kesiliyor arkadaşlar maalesef gelirler. Durum bu yönde arkadaşlar. Diğer branşlarda, diğer kamu kurumlarında 14 Kasım yevmiyelerini sizlere sunacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu ilk videoydu. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.